Yumurtalık kanserinin tedavisi primer olarak cerrahidir ve sonrasında da kemoterapi ile devam edilir. Cerrahi kısmı en önemli kısmıdır. Amaç bütün mevcut tümörün hepsinin tam olarak çıkartılmasıdır. Bu işlemin yapılabilmesi özel bir cerrahi gerektirir. Bu nedenden dolayı bu tür hastalıkların cerrahisinin mutlaka bir jinekolog onkolog tarafından yapılması lazım. Çünkü eğer tümörü tam olarak çıkardıysanız hasta daha uzun yaşar. Eğer çıkartmadıysanız hastanın yaşam süresinden çalmış oluruz. Dolayısıyla yapılabilecek cerrahi en iyi şekilde yapıldıktan sonra kemoterapi başlanır. altı kür kadar kemoterapi verilir. altı kür kemoterapiden sonra e, hasta takibe başlanır. Yaklaşık beş yıl, e, başlangıçtaki iki yıl üç dört ayda bir, ondan sonraki üç yılda da altı ayda bir olarak takip edilir. Bu süre içinde hastalık tekrarlayabilir. Tekrarlar ise tekrar cerrahi tedavi veya kemoterapi arasında hangisi uygunsa o işlem uygulanır.